Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere gölez nasıl hasat edilir ondan bahsetmek istiyorum. Bunun İngilizcesi değerli arkadaşlar taro diye geçiyor. Tayland'dan İngilizceye geçmiş. Ama Alanyalar gölez diyor. Başka yerde başka isimlerle adlandırılıyor. Bizim burada genelde derenin içlerine ekiyorlar değerli arkadaşlar. Ama bu dere sürekli sulu bir dere değil. Yazın çok az su alıyor. Zaten 2 yıldır da fazla yağmur da yağmıyor zaten. Yani Anamur'daki yetişme tarzıyla bizim burası daha farklı. Böyle gölevizin yaprakları şu şekilde değerli arkadaşlar. Bunlar geniş yaprakları var. Biz çocukken bunun yapraklarından şemsiye yapardık, öyle oyun oynardık. Ama ben televizyonda haberlerde ani yağmur yağdığı için Tayland, Endonezya gibi yerlerde normalde insanlar bile hemen koparıp başlarına şemsiye gibi tuttuklarını da gördüm. Belki size de denk gelmiş olabilir haberlerde. Gölez yumru bir bitki, aynı patates gibi ama tropik bir sebze. Suyu seviyor. Susuz olmuyor. Kışın hasat ediliyor değerli arkadaşlar. Bunun hasat zamanı Kasım ayın 15'inden itibaren, yani ortalarından itibaren hasat etmeye başlıyorsunuz. Ve bu hani derenin içinde olması lezzet kaybına sebep değil, daha da lezzetli. Önce kolay olması için şu ana gövde kesiliyor. Yaprakları bir kenara atılmış. Şu şekilde. Böyle 1 metreyi geçen yapraklarının sapları bir metreyi geçiyor değerli arkadaşlar ve çok geniş yaprakları da var. Bu şekilde. Şöyle. Zaten buraya tarla olmadığı için, dere içi olduğu için geri kalan küçük yumrular seneye kendiliğinden kök olarak sebzesini veriyor. Çok lezzetli. Şu küçükler. Bunlar tohum olacak. İsterseniz tarlaya sürüp de ekebilirsiniz ama o zaman yazın sulamanız gerekiyor. Ama küçükler haşlayıp da yiyorlardı zaten. Değil mi?
Evet.
Tropik ülkelerde bu gölezi normal aynı bizim buğdayı tükettiğimiz gibi tüketiyorlar değerli arkadaşlar. Yani biz ekmeği nasıl yiyorsak onlar da bunu o şekilde yiyorlar. Ama bizim için bu bir yemek, sebze yemeği. Çok besleyici, çok doyurucu. Uzun süre size tokluk hissi veriyor.
Yavaş. Tabii çıkarması yine de biraz zahmetli. Önce şu gövdelerinden bir kesiyorsunuz. Sonra tekrar oradan çıkarıp küçük yumruları ayıklıyorsunuz. Ve sonra şu küçük çapaklar da tekrardan ikinci kez temizleniyor. Bizim Mahmutlar'da Gölez mahallesi bile var. Gölez diyoruz biz. Orada biraz E harfi uzatılıyor. Ama bazı gölezler pişmiyor değerli arkadaşlar. Alanya pazarlarında gölez pişek mi diye, bişek mi diye sorulur. Bişek denilir. P değil de B harfiyle. Bir de şurada çekmeye devam edelim. Burada ikinci kez temizleniyor. Bayağı ağır bu, 2 kilo gelir rahat. Ben tek elle almakta zorlanacağım biraz. Şöyle arkadaşlar ve burada tekrar bu şekilde temizleniyor bıçakla. Bu temizlenmiş, bitmiş hali. Böyle temizlendikten sonra 2-3 hafta bozulmadan bekleyebiliyor gölezler değerli arkadaşlar. Ve şuradaki fazlalık da alınıyor. Bakın. Evet. Yalnız işi değil. Böyle birkaç tane bayağı çekecekseniz yalnız olmuyor değerli arkadaşlar. Ama bunun yabancı ülkelerde tüketim çeşidi çok daha fazla. Konservesini yapıp o şekilde marketlerde satıyorlar. Aynı zeytinyağı fabrikaları gibi işleme fabrikalarını kurmuşlar. Belki sizlere de denk gelirse o tür videolar izleyebilirsiniz.
Çünkü YouTube'da yabancı ülkelerde çekilmiş o şekilde videolar var. Böyle bir cıvık hamur kıvamında konservesini yapıp marketlerde bunu satıyorlar. Onlarda tüketim çok daha yaygın. Bizim ülkemizde Anamur, Gazipaşa, Alanya'da yetiştiriliyor. Dediğim gibi tropik bir sebze. Ama çok soğuğa karşı aşırı hassas değil. Yani öyle -3 5'lerde suyun içinde bile olsa sebzeler bir zarar görmüyor. Donuyor mu Mane abla? Suda donar mı -5'te falan? Donmuyor değil mi? Öyle çok aşırı hassas değil. Şurası çöp kısmı. Bunlar hepsi tek tek elden geçecek değerli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
<laughs> Biriyle konuş gibi geldi bana sen.
Evet, şunlar böyle çıkacak değerli arkadaşlar.
Külünü de çekeyim.
Yaprakları bunlar, gövdesi oluyor. Dediğim gibi tek yıllık bir sebze. Patates gibi düşünün, havuç gibi düşünün. Ama böyle tohum yok bunda. Yumrularından çoğaltıyorsunuz aynı patateste olduğu gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.